bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda Türk İslam yurdu Doğu Türkistan Kızıl Çin tarafından işgale uğradı. O günden bugüne Doğu Türkistan'da zulüm hiç eksilmeden artarak devam ediyor. Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi ETİC, Çin işgalinin yetmiş dördüncü yılında Doğu Türkistan'daki zulme vurgu yapan bir basın açıklaması yayınladı. Çin Ulusal Günü öncesinde ETİC, Çin'in Doğu Türkistan'daki işgalini ve Çin Komünist Partisi tarafından uygulanan soykırım politikalarını kınadığını tekrarladı. ETİC, dünyanın dört bir yanındaki endişeli bireyleri Uygur halkına karşı işlenen zulümlere son verilmesini talep ederek Çin büyükelçilikleri ve konsoloslukları önünde birleşmeye ve barışçıl bir şekilde protesto etmeye çağırdı. Voice of America'nın bildirdiğine göre A B D Dışişleri Bakanlığı yirmi altı Eylül'de yaptığı yazılı açıklamada A B D hükümeti tarafından yayınlanan sözde Xinjiang Tedarik Zinciri Ticaret Belgesi iki bin yirmi birin güncellenmiş bir versiyonunu yayınladı. Dışişleri Bakanlığı sözcüsü yaptığı yazılı açıklamada güncelleme sürecinin A B D Dışişleri Bakanlığı, Hazine Bakanlığı tarafından koordine edildiğini belirterek Ticaret Bakanlığı, İç Güvenlik Bakanlığı, A B D Ticaret Temsilciliği Ofisi ve Bakanlık tarafından ortak yürütüldüğü, amacın Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı soykırım ve insanlığa karşı suçlara ilişkin cevap verebilirlik seviyesini daha da arttırmak olduğu, ayrıca yeni güncellemenin Çin'in zorla çalıştırma suçuna insanların dikkatini çekmek olduğuna yer verirken Çin'in vahşet ve diğer insan hakları ihlallerini arttırmaya devam ettiği vurgulandı. Apple, Çin'deki zorluklarla başa çıkmak için daha da büyüyor gibi görünüyor. Çin hükümeti Apple'ın App Store aracılığıyla yasaklanmış uygulamalara erişim sağlayan büyük bir açığı kapatmaya hazırlanıyor gibi görünüyor. Wall Street Journal'ın raporuna göre teknoloji devi Çinli yetkililerle bu yeni kısıtlayıcı kuralları ele almak için görüşmelere başladı. on bir Avrupa Birliği ülkesi A B'nin G beş ağının güvenliğini sağlamak için Çin'in Huawei ve Z T E şirketlerinin ürettiği ekipmanlarını boykot etti. Voice of America'nın yirmi dokuz Eylül tarihli haberine göre giderek daha fazla ülke Çin'in tehlikelerinin farkına varıyor. Özellikle de A B ülkelerindeki teknoloji şirketleri Çin'in Huawei ve Z T E'nin ağ ekipmanlarını boykot ettiğini açıkladı. Bilgilere göre şu ana kadar İngiltere, Estonya, Danimarka, Fransa, Almanya, İtalya, Letonya, Litvanya, Portekiz, Romanya ve İsveç'in de aralarında bulunduğu on bir ülke Çin'in Huawei ve Z T E ekipmanlarına yönelik boykota destek verdiğini açıkladı. Çin'e ait bir savaş uçağının Tayvan Boğazı'nda sivil bir yolcu uçağının altında uçarak radardan saklandığı iddia edildi. Tayvan Savunma Bakanlığı olaya dair açıklama yapmaktan kaçınırken gazeteye konuşan Tayvan Hava Kuvvetleri'nden emekli Tuğgeneral bunun radardan saklanmak için yapılan Truva atı manevrası olabileceği yorumunu yaptı. Emekli Tuğgeneral Çin'in Tayvan Boğazı'ndan geçen sivil hava yolu güzergahlarındaki yolcu uçağı seferlerini kullanarak adaya sürpriz saldırılar düzenleyebileceği uyarısında bulundu.
Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Orta Asya ile Almanya arasındaki işbirliğinin güçlendirilmesi gerektiğini belirtti. Japarov, Almanya'nın başkenti Berlin'de ilki düzenlenen Almanya ve Orta Asya zirvesinde konuştu. Zirvenin önemine dikkat çeken Japarov, Orta Asya ile Almanya arasındaki işbirliğinin tutarlı ve kapsamlı şekilde güçlendirilmesinden yanayız, dedi.